Aa, adam girmiş içeride. Adam girmiş içeride.
Nerede içeride lan? Vur- vurdu beni ya.
İçeride lan. Kuruyor pencerenin orada.
Banyoda banyoda.
Ay.
Ya hak.
Ah be Onur ya.
Ulan kimse ölmedi mi ya?
He ya.
Ya hak.
Hayır.
Helal lan.
Helal lan. Kapat kapat bombayı kapat. Çabuk çabuk adam geliyor adam geliyor. Çabuk çabuk.
Adam geliyor, adam geliyor. Arkanda arkanda.
Hani?
Arkanda lan. Prosta takılacak tamam.
Bak orada görmedin mi?
Bak adam bakıyor şu anda Jäger. Turan Jäger'ı izlesene. <laughs> Bak bak her yerde adam arıyor bak bak. Bak bak.
Of ne oynadım be.
Of çok iyi ya.
Yani o kadar iki tane kill aldın onu da şimdi aldın.
Bizim...
Şansı o da.
Ay, ay, yatarak oynayacağım sikerler ya. Helal pompalı kalmış ama orada. Ne güzel.
Helal lan. Bak pompalı iş yaptı.
Aynen.
<laughs> Ne diyor iki pompalı kalmış oğlum.
<laughs> Valla.
Adam da şimdi şey diyordur bak piçe kızmış pompalı almış.
Salak aşağı attı. <laughs>
Drone attı ya.
Aynen aşağı attı ama. Yukarıdan.
O zaman safe mi oynuyoruz? <clears throat>
Eko kim?
Ben <laughs> yani yapıştırdım.
Ne?
Gir gir. Sis at öyle gir. Sis at öyle gir.
Lan.
Git arkasına kur lan şeyi.
Lan al şunu al. Lan alsana.
Onur abi. Onur abi.
Ananın amını sikeyim oyun gibi.
Onur abi.
Ondan sonra Silver iki oldum.
Ananın avradını sikeyim oyunu ya.
Lan oyunun ne alakası var? Mal gibi dışarıya kurdum bombayı ya.
Dışarıya falan kurmadım, içerideydim amına koyayım.
Ya.
Hayır, bombayı da almıyor ha.
Aynen o doğru.
Ama sonra da işte yok.
Ay Allah'ım ya.
Ama işte sen orada yok mu?
Aynen. Bak şimdi. Ya Onur ya.
Ya siktir oğlum.
Helal.
Birazcık daha yukarıdan.
Lan bombayı kuruyor bombayı ya. Onur bombayı kapatır. Onur arkadan ölecek şimdi.
Aynen.
Lan kaldır. Ha.
Adamı kaldırıyor ya. Bombayı kapatsana.
Ne yapayım?
E,
Bir tek o var.
Dörtgen ne lan? Hmm, Ben de daireyle eğiliyorum.
Vallahi ben de daire diyorum.
Harbi mi?
Evet.
Ben sıfır demek varken niye daire diyorsun ki?
Yuvarlak daire. Sıfır mı?
Sıfır mı?
Hı.
Sıfır ne alakalı lan? Sen de sıfır demiyorsun mal.
Ben ona o diyorum.
<laughs> Ömer boş yapma, git kapkan al.
Boş yapma da git önce bir kill al mal.
Ya Turan önce bir üstüme çık ya.
Boka yaradı.
<laughs> Sonra üstüne çıksana.
Bak bak Onur on bir kilo almış.
<laughs> Ya takıma bak ama bir dört sıfır bir.
Bu niye on bir kilo almış ya mal? Kayseri'nin plakası kaç?
altmış sekiz.
Hı hı, bilemedim. Onur abi sen?
bir.
Peki bir şey diyeceğim. Ankara neden soğuk?
Boyoz var.
Yok, plakalar sıfır altı.
Ayaz değil ama.
Ömer şu an kadar yaptığın en kötü espriydi.
Ben yapmıyorum ki, Siri yapıyor.
Hmm.
Bak
Sorsana Ankara neden soğuk? Siri.
Siri bir espri yapar mısın?
Hangi plak?
Dilek değil mal. Espri yapar mısın?
Lütfen kusura bakma, ne dediğini anlamadım.
Beni güldürür müsün?
Lan çok komik esprileri var ya.
Ne söylemek istiyorsun? Lütfen kusura bakma.
Espri yapar mısın?
İşte mesajın. Göndermeye hazır mısın?
Değilim lan, dur Gonca Gül'e mesaj gönderiyorum. Espri yapar mısın?
Romalı'nın biri bara girip zafer işareti yapmış. Beş tane içecek getirmişler.
Tamam. <laughs> Bitti mi? Bu kadar mı?
Hiç anlamadım ama. Espri yapar mısın?
Romalı'nın biri
Adamın biri her akşam makarna yiyormuş. Bir akşam kapı çalmış, gına gelmiş.
Espri yapar mısın?
Dört fil bir arabaya nasıl sığar? İkisi öne ikisi arkaya.
O çok komik ya. <laughs> Bak Onur gülüyor. Espri yapar mısın?
İsterdim ama can alıcı kısmını hep unutuyorum.
Espri yapar mısın?
Bir iPhone diğer iPhone'a ne demiş? Bu fıkrayı bildiğime emindim.
Espri yapar mısın? Bak bak.
Ankara'da arabaların içi neden soğuktur? Plakaları sıfır altı olduğundandır.
<laughs> Geldi aynen.
Hayır.
Espri yapar mısın?
Lan
Dört fil bir arabaya nasıl sığar?
Başa sardı.
<laughs> Tam bir şey kaldı, Montaigne kaldı. Tuğra Emre abinin orada.
Beni kovalıyor, beni kovalıyor. Harbiden kovalıyordu beni ha. Bak bak.
Bak.
Bak bak. Çakalı izlediniz mi?
Yok. Emre abi daha heyecanlı.
Çakal kaç seviye? doksan bir. Mal çok kötü oynuyor. Aa o adam Emre abi değilmiş.
Sesini duydum ya, bak bak.
Ay.
Aa, aynı anda mı öldürdüler?
Geldi mi ses?
Oha. Of. Oy.
Ay mükemmel ya.
Islandım.
Sol.
Vur lan şunu.
Asiktir.
Aa o yok.
Benim oldu.
Şaka mısın sen?
Oo. Kaçıyor lan.
Oğlum soldan içeri girdi duvarı tara.
Ay.
Karşıda kapkan var.
Çarpıştım adamla ama.
Adam kapkan yedi.
Karşıda kapkan var.
Canı azdır ha. Gridlock kapkan yedi. Bayağı canı azdır.
Azdır. Can azdır.
Tamam canım patladı patladı. El bombası el bombası. Kapıdan çek.
Hemen.
Aa, asist vermedi lan.
Legion şeyde. Aynen oradaydı herhalde.
El bombası at oraya işte. El bombası at bombayı kurar. Aynen çabuk çabuk.
Aynen.
At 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 at. At.
Herhalde.
Ha, orada da değilmiş.
Vur onu vur onu. Cemo vur onu.
Lan bırak onu ölmezsin.
Çıkartma. Vur onu. elli altı canı var ölmezsin.
Sağda sağda. Karşıda kapkan var.
Cemo kapkan var oğlum. Legion ölmezsin de kapkan ölürsün.
Helal Emre abi.
Evet.
Headshot. Ona abi hepsi orada. Geri gir geri gir geri gir ama. Hı, buradan bak. Orada helal. Diğerleri de orada herhalde. Aynen. Helal.
<laughs> Bu ne lan?
Oğlum Düşeni arıyordum var ya öldürmek için. Vallahi
Cem oraya,
<laughs>
B T N al.
Cem oraya kırıktı ha bende.
Şerefsiz söylemiyor da.
Duymadım abi ya da yazmadı mı?
<laughs> Yo, görmedim ki yazdığını.
Yine biraz oyun takip ediyor.
<laughs>
Ah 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 inliyordu bir yerde arıyordum onu. Geçmiş olsun Cemo.
İnliyor muydu bir yerde?
Kuzu mu yedin? Hadi rush rush.
De var.
Hadi beş kişiyiz rush rush hadi hadi.
Hadi rush rush.
Aa, harbi lan. Aldım eş.
Ama var bende.
Cemo söylesene şuna açtın bıjdın bir şeyler rush yapacağız.
<laughs> Aynen buyurun.
Açtım bıjdın rush yapacağız.
Bir şeyler ne de rush yapıyorum.
Sonra değil ama oyun bitince mi diyeceğim?
Cem karıyla mı rush yapacak?
Al işte. Atılıyorum şimdi. İzleyin. Bakın atılıyorum.
Bak bak girdi kick diyecek şimdi amcık ya.
Tamam atmayın, o benim arkadaşım dedim.
Aha aynen çok güzel dedin.
Kimse benim İngilizcemi sorgulamasın. <laughs>
Nasıl headshot olmadı lan o?
Five seconds and counting. Biohazard container unknown. Secure. Op four has found the biohazard container. Enemy scanning. Starting the clock. Op four eliminated all friendlies.
Acaba nerede?
O işaretli adam Onur.
Solunda abi, solunda.
Ha peki.
Mehmet hoş geldin ya.
Hayır ya.
Duyulmuyor ki sizden spotlandığınız sesi amına koyayım.
Ya bugün niye Mehmet ya bugün?
Defüzörü aldı, bombaya girdi büyük ihtimalle.
Mehmet kim ya?
Bana bu
fifteen seconds.
Bekle bekle, acele etme acele etme. Saniyeyi bekle.
The bomb defuser has been successfully deployed.
Sağında.
Sağ ça- köşe.
Görüşürüz.
Öldürme öldürme adamı.
Mine var abi, dikkat et.
Nerede?
Nerede mayın?
Lesion'larım var.
Nerede?
Yani onları kullanmayı
Legion'larını at, Legion'larını at.
Dışarıdaydı ya, merdivenin orada.
El bombasını da at defüzörün üstüne. O defüzör üstüne ya. Şarjörünü de boşaltsana tam sıfır kalsın. Komple komple yetmiş beşi boşalt.
<laughs> Hey benim ama.
Tabanca kaldı onun.
Tabanca tabanca. Eşin kafaya bak.
Oy.
Amına koyayım. Kapkan var.
Ananı sikim.
One Op four remaining.
Vigil var. Vigil da çok uzakta. Kurun bombayı.
O zaman kapı.
Bomba kimde? Helal. At at. Drone at.
Five seconds to insertion.
Drone patlasana onu.
Aynen.
Op four has located a bomb. You will be detected if you are
Tura birini alırsan götümü açacağım.
Zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla vurmuyor zıpla.
Ha, zıpla.
Tura vur vur tura vur vur.
<laughs>
Vur tura vur vur tura vur.
Vurma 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 dur.
Vur lan vur vur.
Tuna vursana ya. Silaha geç.
Dur dur bıçak at.
Tarafına geç. Tarafına geç. <laughs> Babo. Mehmet'i vurdular.
Yok yok şeyden sağdan girseydin. Ha iki saat bekleyecek şimdi burada. Arkadaşlar po- porno izleyebilirsiniz hatta otuz bir şeklinde bakın.
Zaten hep öyle olmuyor mu?
Dur kaydı alayım.
Sağından geliyor. Abi görüşürüz. Şimdi arkanı dön.
Dön arkanı dön, arkanı dön arkanı.
Arkanı dön abi. Arkanı dön. Arkanı dönsene abi.
Ya Emre abi ya. Yok artık ya. Adam arkasındaydı ha.
Heyecanlandı.
Mermi bitti.